Hey sen, videoya hoş geldin. Eğer güzel bir çocukluk geçirmişsen büyük ihtimalle bunun ne olduğunu biliyorsun. Şu anda ekrana gelen şeyi biliyor musun? Bilmiyorsan ne yazık ki kötü bir çocukluk geçirmişsin. Ama eğer biliyorsan çocukluğun güzel geçmiş demektir. Evet, Stickman'lerin animasyonlarını izleyeceğiz arkadaşlar ve onlara tepki vereceğiz. Küçükken bayağı bir izlemiştim, bayağı bir seviyordum Stickman animasyonlarını. Bakalım hala gönlümüzde taht kuran o Stickman animasyonları hala bana güzel geliyor mu? İzleyelim görelim arkadaşlar. Ama videoya geçmeden önce like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Böyle videonun devamını istiyorsanız hemen bir alttan yapıştır kanka like. Hemen aşağı iniyorsun, like'ını ba- basıyorsun. Bu kadar basit yani, bitti. Haydi geçelim. Şimdi hazırsanız ilk animasyonlara başlıyoruz. Evet, ne oluyor şu anda? Bir tane stickman geliyor en köşede. Ne yapıyor kanka? Geriliyor. Şöyle bir esniyor kanka. Bizim de esneme ihtiyacımız var yani. Bakalım nereye gidiyor? Aynen, orada bir simge yok kanka. Oraya bir simge lazım. Düşünüyor, Minecraft vardı burada diyor. Ha aynen, tam Minecraft animasyonu. Aa, hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Ben azıcık hatırlıyor gibiyim bu arada. Dur, arama kısmına yazacak sanırım Minecraft'ı. Ne yapıyor şu anda? Minecraft'ı bulmaya çalışıyor. M'ye gelmesi lazım. Stickman M'ye gel, M'ye. Aynen, tam buldu. Minecraft ortadaymış kanka. Zaten oraya koymuşlar. Aldı Minecraft'ı. Ne yapacak şimdi? Oğlum Minecraft'ın direkt envanteri falan geldi kanka. Dur bakayım. Aa, diğer stickmanler de geldi. Hatırlıyorum, bunlarla kavga edecekler büyük ihtimalle. Öyle hatırlıyorum. Bunlarla kavga mı ediyorlardı ya? Bakın diyor, bende Minecraft var diyor. Vermeyeceğim size falan diyor sanırım. Diğer stickmanler diyor ki toplanın oğlum, şunun ağzını burnunu forlafoş edelim diyorlar. Onu ver diyorlar. Minecraft'ı ver diyorlar. Oo, vermem kardeşim, sen orada bir duracaksın diyor. Ne yaptı şimdi? Dur, odun aldı. Şu an bütün blokları alıyor kanka, anlamadım. Bütün blokları aldı. Envanterini doldurdu. Aa, diyor ki siz de kendi envanterinizi doldurun diyor sanırım. Hani herkes buradan kendine eşya alsın diyor. Bu eleman bayağı eşya aldı yalnız kanka. Bütün eşyaları aldı. Aa dur, şimdi anladım oğlum. Tamam, şimdi anladım kanka. Bunların hepsi farklı bir eşya alıyor ki hepsiyle birlikte bir sistem kuracaklar. Hepsi toplu bir şekilde sistem kurmaya çalışacaklar arkadaşlar. Aa, bu daha önce ona vurduğu için vermek istemiyor kanka. Aynen, daha önce bak kavgaları vardı. Ben bunu hatırlıyorum çünkü. Diyor ki ben kırmızıya vermek istemiyorum e, bloğu diyor ama işte zorla ne yapacak? Kırmızıya sanırım bir şey yapmamışlar kanka. Ama kırmızının üzerine mi? Oğlum kırmızının üzerine T N T mi fırlatacaklar? Ben hala anlamadım. Aynen, yakıyor T N T'leri.
Dur bakayım. Kanka bu arada harbi kırmızıya komple kuruluyor şu anda. Ulan kırmızı, ulan kırmızı. Dövmeseydin kardeşim sen de, yapacak bir şey yok. Al bakayım şunu diyor. Aa, bunun üzerinde test yapıyorlar kanka. Ha tamam bak, bu creative modda, diğerleri survival modda olduğu için test yapacaklar. Ne oluyor şu anda? Aa bak oradan bir yumurta çıkardı. Tavşan yumurtası. E, ne oldu şimdi bunu? Şu an anlamadım arkadaşlar. Şu an sadece izliyorum ve anlamaya çalışıyorum. Kaskıyla bir koydu. Uçtu kanka. İlk animasyonumuz bu kadardı ama hiçbir şey anlayamadım açıkçası. Hiç açıklayıcı değildi. Diğer animasyona geçelim. Tamam, bunda şimdi bina yapı kapışması yapacaklarmış. En güzel yapıyı kaz- yapan kazanacak yani. Haydi bakalım. Hepsi alıyor kanka. Hepsi kendine bloklarını diziyor. Eyvallah, aldılar hepsi bloklarını. Haydi şimdi bakalım en iyi bloğu yapan kazanacakmış kankacığım. Ne yapacaklar? Yerine koyuyor bloğu. Dur, Google açtı. Google ne alaka oğlum? Kapat, gözüm gözüm şey oldu. Kapat Google'ı, kapat. Aa, Google'ın harflerini alıp oradan bir şeyler yapıyor kanka. Çok iyi değil mi? Benim aklıma gelmez bu arada mesela bunu yapmak. Hani bunu üreten kişi de bayağı zeki arkadaşlar. Bak diyor ki bunu yapacaksınız diyor. Kepçe yapacaksınız hepiniz diyor. Aynen, bir de zamanlayıcı koyuyor. beş dakika içerisinde yapmanız lazım kankacım diyor. E, gemi, gemi yapacak. Ne gemisi? Gemi ne oğlum ya? Gemi değil bu. Neydi bunun ismi? Kepçe, kepçe kanka. Kepçenin ismini unutabilir mi insan? Kepçenin ismini unuttum kanka. Kepçe yapacaksınız ya. Hadi bakalım başlasınlar. Kim kazanacak? Bence sarılı kazanır gibi ya. Sarılı mıydı o? Bak kırmızılı şu an bakıyor kanka, anlayamadı yalnız. Aynen bir şeyler yapıyor şu anda, bakalım. Ev yaptı sanki. Biraz eve benzedi. Aynen bak ben bu sarılıyı tutuyorum kanka. Sarılı benim favorim. Ne yapıyor? Koydu onları. Mavili de güzel yapıyor. Mavili harbi iyi yapıyor gibi sanki. Mavili bir şeyler biliyor gibi sanki kanka. Yeşilli şapşal birazcık bence bak. Olmadı diyor. Tekrar baştan yapacak. Bunu da beğenmeyecek bence bak. Bunu da beğenmeyecek, tekrar kıracak. İyi izleyin. Biliyorum oğlum, ben biliyorum. Ben de böyle kararsız bir insanım çünkü. dört dakikaları kaldı bu arada. dört dakika sekiz, yedi, altı bakın gidiyor, süre ilerliyor. dört saniye kalmış. üç, iki. Aynen süre bitti. Bakalım kim daha iyi yapmış. Haydi hep birlikte görelim. Süre bitti kardeşim. Hop duracaksın orada diyor.
Aynen, kırmızının yaptığı kanka beş dakikada bunu mu yaptın gerçekten? Koskoca beş dakika şunu mu kullandın? Bir de üzerine kedi koymuş. Kedi ne alaka diyor. Orada diyor cat yazıyor diyor. Şimdi ben böyle bir espri yapılır mı kanka? Alkış, ben de alkışlıyorum. Ben de alkışlıyorum gerçekten. Yaptığı espriye bakar mısın? Sarıya giderim. İşte benim adamım. İşte benim adamım kanka. Buyur. Buyurun kanka bak. Çok güzel yapmamış mı? Aşağı yukarı piston böyle koymuş. Kepçe direkt yani. Direkt kepçe aynısı. Tabi birazcık rengi farklı. Orası farklı. Bir şey olmaz ondan. Oo, bu arada bir şey diyeyim mi? Kanka mavi de feci güzel yapmış bu arada. Hani inip kalkmıyor ama sonuçta bu kep o gösterilen kepçeye daha çok benzemiş. Onu öyle söyleyeyim. Kanka yeşil ne lan bu? Hile açmış bu. Bu pezevenk hile açmış kanka. Böyle yapması imkansız bunun. İmkansız kankacım. Kazanan yeşil oldu. Demek ki bazen böyle çok düşünmek de işe yarıyormuş arkadaşlar yani. Bakın adam çok düşündü. Aldı. T N T fırlatıyor. Niye? Ha aynen, tamam, trollemek için. Şimdi bu neymiş kanka? Yeni bir şey. Bu hızlı tren sanırım bunun adı. Hızlı tren mi yapacaklar? Sanırım hızlı tren yarışması yapacaklar. Tam anlamadım. Şu an pistonları kullanmayı öğreniyorlar açıkçası. Bak ben de Minecraft'ta ilk başladığım zamanlar kanka pistonlarla alakalı hiçbir şey bilmiyordum ve piston kullanmak harbiden zor bir şey arkadaşlar. Ben piston kullanabilen, böyle pistonlarla bir şey yapabilen insanlara harbiden hayran kalıyorum kanka. Çünkü gerçekten zor. Redstone devresi kurmak gerçekten zor bir iş. Ve siyahı siyah yünle kapattı. O yanar kanka bak, onu yakmayın. Diyor ki bunda bir sıkıntı var diyor kanka, belli. Çünkü her yer siyah ama bu yün yani. Aa, maden kazmaya devam ediyor. Tamam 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 anladım. Yerin altına kazmaya çalışıyor. Maden kazmaya gidiyor kanka şu an. Tamam, çok iyi. Bir sıkıntı yok şu anlık yani, kazsın. Buranın adını bilmiyorum. Bu tüneller çıkıyordu ama adını hiç sorgulamadım yani hiçbir zaman. Bu tüneller hep bana da çıkıyordu ama hep burada bir creeper çıkıp beni patlatıyordu kanka. Her zaman bir creeper olur yani burada. Aa diyor ki bu ne lan diyor. Şu an trenle vagon buldu kanka. Trenle vagonun ne olduğunu falan çözmeye çalışıyor arkadaşlar. Bak diyor ooo. Ya şu an tekerleğin icadı gibi gerçekten var ya. Yeminle şu an çok heyecanlı. Tekerleğin icadından bile daha heyecanlı kanka. Çünkü bak keşfediyor şu anda. Çok beğendi bak. Bayağı mutlu oldu.
Tamam, ne yapıyor? Nereye doğru kazıyor? Aşağı doğru kazıyor. Bak he, yer altına oğlum tren yapacak yer altına. Okey tamam, anladım şimdi. Aynen, trenlerini güzel güzel diziyor kanka aşağı doğru. Yalnız ona hızlandırıcı koysan daha güzel olur. Dur bakayım. Oo iyi iyi. Ha durdu orada, aynen onu hızlandırıcı tren koyman lazım. Tamam, indi vagondan, ne yapıyor şu anda? Zıplıyor, hopluyor, bir şeyler yapıyor. Çok mutlu oldu bu arada. Hani Minecraft'ta ilk başladığımız zamanlarki gibi. Turunculu arkadaşlarını toplamış götürüyor. Nereye götürecek? Aa oğlum adam hızlı tren istasyonu kurmuş kanka. Diyor ki buyurun gelin diyor, hızlı trene binelim. Gidelim diyor. Çocuklar şu an şaşırıyor, diyor ki stickmanler. Lan bu ne diyor oğlum, bunu nereden buldun falan yapıyor böyle. Dur bakayım ne yapacak? Kaçma kankam kaçma diyor. Gel bakalım buraya sen diyor. İlk sen bin hatta diyor. İlkini de onu bindirdi. Oğlum korku treninden korkanlar var mı bu arada aranızda? Yorumlara yazsanız arkadaşlar. Korku treninden korkanları harbi merak ediyorum kanka. Aynen gönderdi onları. Oo bayağı gidiyorlar ha. Yalnız bayağı iyi sistem kurmuş. Aşağı doğru gidiyor. Bakalım. Oğlum bayağı yapmış lan, bu ne? Her yeri kazmış bile. İşsiz ya, tam bir işsiz yani. Oo sisteme bak sisteme. İşte bu bak. Benim aradığım sistem. Hiçbir zaman şöyle bir sistem yapamadım kanka. Görüyor musun? Müthiş bir sistem. Kendini çizmiş oraya bir de. Nereye gidiyor? Şu an lava gidiyor. Ha bak şurada redstone sistemi var bak. Tam buraya geldiğinde açılacak. Oğlum ya çok zekice bir sistem değil mi? Harbiden helal olsun yani. Kafasına yiyorlar bir de. E ne, bunun sonu nereye gidecek acaba? Çok merak ediyorum. Şu an hala bekliyorlar. Bu bu arada gerçekten Minecraft'ta oluyor mu arkadaşlar? Harbiden böyle bir şey var mı? Oğlum bu ne böyle? Lan gözlerim kamaştı. Çok güzel olmuş. Oo! Döndürmeli falan bir de. Çok zevk aldılar bu arada. E burada kaldılar. Bunlar geri yukarı nasıl çıkacak acaba? Yukarı nasıl çıkacağınız? Alkışlıyorlar. Yukarı üç. Ne oluyor? Oğlum hala gidiyorlar. Dur bakayım ne olacak acaba? Sonunu çok merak ettim arkadaşlar. Sonunda bunlar bayağı derine gitti. Acaba nasıl çıkacak oradan? Sarılı bunları bekliyormuş. Oğlum bu ne ara gitti oraya?
Tamam, okey, geliyorlar diyor. Haydi bakalım, son yeri geçebilecekler mi derken maalesef. Evet arkadaşlar, sizlerle çok güzel e, stickman animasyonları izledik ve hepsini ben gerçekten çok beğendim. Yapan adamın eline koluna sağlık. Aşağıda bu arada kanalını koyacağım. E, oradan da gidip kanalına bakabilirsiniz arkadaşlar. Daha fazla böyle tepki videoları istiyorsanız ve Stickman'lerin devamını gelmesini istiyorsanız arkadaşlar bir like atıp abone olmayı unutmayın gençler. Bir de içerik fikirleriniz varsa abi işte şunu oyna, şunu şuna tepki ver, işte şunun videosunu çek gibi falan istiyorsanız arkadaşlar yorumlar kısmına hepinizi bekliyorum canlar. Yorumları hepinizi bekliyorum. Yorumlara yazarsınız. Şimdilik benden bu kadar. Daha sonra görüşmek üzere. Bay bay.